Hadi başlayın. Hiçbir şey yemediniz. Hadi Ömer.
İçim almıyor abi.
Teyzem de çorba yapmıştı. İstiyor musun, ısıtayım mı?
İstemiyorum. Abi ben artık okula gitmeyeceğim.
Ne demek okula gitmeyeceğim? Nereden çıktı o?
Abi benim de çalışmam lazım. Sen eve tek başına nasıl bakacaksın?
Bunu mu dert ettin sen? Bakamam mı sanıyorsun?
Yok estağfurullah abi. Biz sana yük olmayalım diye.
Siz bana yük falan değilsiniz oğlum. Ne söz verdin sen babama? Doktor olacağım dedin değil mi? Tutacaksın o zaman sözünü. Sen de bitireceksin okulunu. Güzel güzel üniversitelerde okuyacaksınız siz. Bundan sonra sizin ananız da babanız da benim. Anlaşıldı mı?
Evet abi. Emel, hadi ye ablacığım.
Abla, annem sütlaç yapmıştı. Kaldı mı o?
Bakayım ablacığım. Varmış ablacığım.
Güzel olmuş.
Evet çok güzel olmuş ablacığım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.